Gece avlanacağız, bekle beni çekirge kestiklerim. Neden oldu delirmeme, hissediyorum huzursuz, bekliyorum yenilmeden, kokluyorum ortamı. Çalılarda görünmeden adım rengar anlamı kafanda ünlemin. Bu savaş kükreme sözleyeceksin eski günleri. Çünkü kemiklerin kolyeme çıkartır malzeme. Sen uslu bir çocuk ol, sakın bana benzeme. Kesilirsin gaz katı, bekleme geri yaslanıp. Evim rahat değil çünkü yabani bir aslanım.
Eğer ben Joker'deysem tüm dünyanın...
Are you sure about that?
İsa Musa sen bizi kutsa.
Merhabalar.
Delale yok Ali Ali aman oğlu delale Ali.
What the fuck is jump dead?
Gucci flip flops, fucking hitchy bitch in my socks. There's a big watch, diamond dripping out.
Deny.
Ablan star.
Şurada bir kule var ya kule.
Ee, görüyorum.
Gördün mü o kuleyi?
Görüyorum he.
Ay işte o kule sana girsin.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Bari burada yalnız bırak ya. Artık bırakın bizi, yalnız bırakın ya. Bağırma lan milletin üstüne.
There's no need to feel down, I said, young man. Pick yourself off the ground. I said, young man. 'Cause you're in a new town. There's no need to be unhappy, young man.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Elbette elbette. Ne yapıyoruz? Ses bombası yapıyoruz.
Bizim başımız kel mi?
Biraz kel hocam şu.
Ne koydun lan kafana?
Beni serbest aldı kesti orospu çocuğu. Onun var ya anasının amına kafa atacağım.
Allahu Ekber!
Fuck yourself! Go fuck yourself.
How you like that?
Lokman! Ver oğlum müziği.
My right now, lick it good, lick it just like you should. My neck, my back, lick my just like that.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.